Alice, it's happening. It's really happening. Get the bundles.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft modlu serinin 5. bölümüyle karşınızdayız. Hemen isterseniz oyunumuza geçelim. Maden kazacağız. Bu kadar. Hemen kazalım. Önceden ben biraz odun kesmiştim. Odunlar niye çoğaldı diye sormayın. Ben arada sırada bir videoya ekleme falan yapıyorum. Videoya derken video çekmezken de ben oynuyorum. Ama küçük küçük. Pek belli olmayacak şekilde. Söylemesem yani çok kişi anlardı, çok kişi anlayamazdı. Ben odun topluyorum. Eğer odunum azsa ki videoda o kadar uğraşmayayım diye. Bunların hepsini kazmayacağım. Sıkmayayım size. Ve şimdi şu uranyumumu kazayım ben de. Gel bakayım. Burada. Hemen kazmaya devam edelim. Sakız çiğniyorum ha. <laughs> Çok kuru çok kuru ses geliyor değil mi? Ay çok kötü bir koku oldum. Ay. İğrenç bir koku var burada ya. Bu ne la? Aa! Ne şanslıyım. Anam. <laughs> Dur, difficulty neydi ya? Easy tam. Anam.
Ben düşersem ben <laughs> artık yani evet, bir radyo dalgası daha duymuş olduk. Hehe. <laughs> Da. Almayacağımı düşündün değil mi? Ha. Ben alırım. <coughs> Ha, yaparım ya. Bayağı. Orada safir var. Safir mi var ya? Dur bir gidip safire bakayım ben. Keşke yanımda su taşısaydım. Bakayım ya. Ama orada safir var. Dur ben gidip alayım. Bir dakika. Ya ben o safirciğimi nasıl alacağım? Aha orada. Vurduğum yerde. Nasıl alabilirim? Bilmem ki acaba nasıl alsam. Nasıl yapsam bu işi diyorum. Safir yani böyle aşağı inerek belki alabilirim yani ya. Ama o sorun aşağı nasıl ineceğim? Yani aşağı inmek zorun. Of. Kazdığım yerden demir çıkıyor. Yeter lan bu kadar. Bana. Şimdi. Ana. Pickaxe'im kırılmış, ben fark etmiyorum. Aha orada obsidyen var. Gördüm gördüm. <laughs> Buradaki obsidyen cihaza şey yaparsam, atlarsam iyi olacak ama tabii ben atlamalarda kötüyümdür. Ne oldu la? Hı. Şöyle kazmayayım da bitmesin. Ne olur ölmeyeyim ya. Bakalım. Haydi bak. Ebe az daha ölecektim lan. <laughs> Bismillah. Allah'ım. O suyu ben oradan alacağım. Yüksek bir yerden atmak istersem yani. Kullanırım. Aha yanımda demir varmış. Maden taşımak iyi gelir yani insana. Ah. Gel buraya. Aa, lan! Crafting table yanıyor. <laughs> Crafting table yanıyordu. <coughs> Ve limitli stone'umuz var. O yüzden dikkatli gitmemiz gerek. Anasını. Aa, buraya kötü. Şimdi. Aha burada. Aa, safir. <laughs> Aa, orada da şey var. Nedir? Zümrüt değil. Başka bir şeydi adı da. Bu safirler çok zor bulunuyor hemen. Aa, 5 tane çıktı. <laughs> Bu safirler de iyi ya. Kaç derin? Oo, derin değilmiş o kadar. Anam oy. Nerede o? Aha orada. <laughs> Yemek yiyeyim biraz. Nom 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 nom. Oh. <coughs> Çürümüş bu. <coughs> 2 saat inventory'de beklemiş, soğumuş. Püh. Yediğim şeyin de anlamadım ne yediğimi. Tavuk mu yedim? Soğumuş. Yeah. Ben sana 3 tane mi verdim? <coughs> Şöyle kendime bir yol açayım ben ilk başta hemen. Bıst. Aha. Aha, bu modda redstone bayağı önemli. O yüzden redstone toplamam lazım. <coughs> Ha. Gitti, suyum da gitti, bitti. <coughs> Ha. Kaç tane? Ya bu ne var ulan orada? Ölme sesi duydum böyle. Tink. Ha, bu arada texture pack'i kapattım. Ben biraz burayı aydınlatayım ya. Of, kaç saattir kazıyorum kazıyorum ya.
Ben evime gidince çek. Oh. Birkaç arayıştan sonra evimin yakınlarına geldim. Bu beni mutlu etti. Birkaç uzun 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 süre sonra evimin madenine geldim. Bura nereymiş? Burada bir şey değil. P P P P P P. Oh. P P P P P P çok üzülüyor. P P P P çok üzülüyor. P P P P P P P P canım Pepe izlemek istedi ya. Oh. Oh sonunda. Bitirdim. Burayım pişmiyor. Onun için yüksek fırın gerekiyor. Ama dit pişer. Na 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 ma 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 ah eh ah biraz ıhı ahım ah yoruldum. Craft long eşittir crafting beni yordu. Bu olmaz böyle. 100. Evet. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Bye.